Hop. Çılgın istavritler.
Yedi mi yemi?
Şimdi aldık balığı. Besmele çektik attık.
Kullanabiliriz. Ey yaşa!
Oo, yemimi almış tüh.
Izgara mı yapacağız? Izgara.
Hoppa, beni alıyorlar.
Oğlum niye yapıyorsun? Gelip balık vurdu ya.
Dur.
Olmaz ki böyle terbiyesizlik ya.
Lüfer gibi duruyor. Şuna baksana. Güzel yemlikler bunlar.
Derya, derya.
Nerede kalmıştık?
Evet.
Ama mümkün değil anlatamadım. Aha!
Allah.
Lan Orkinos gitti.
Az gözüme tutmadı.
Devam et. Ha.
Orkinos zımbası attım.
Olsun.
On numara. Takım on numara iş yapıyor. Kamerayı kapat sonra e,
Ama o malzemeler olacak.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün aksiyonu bol çinekop avındayız. Mavi Toros yanımızda. Ne tutacağız?
<laughs> Çinekop diyoruz ama lüfer de olabilir.
Çinekop. İstavrit var mı?
Her zaman.
Evet, yolculuk başladı. Ekip sağlam. Mavi Toros.
Ekibe bakar mısınız? <laughs> Paletesi.
Palet izi.
odun odun taşıyorsun.
Balıklarla konuşan adam.
Balıklarla konuşan adam.
Ve kedilerimiz de burada. Bunlar hırsız ha.
Mevki Beşikdüzü Liman.
Abi kediler hırsız ha.
Mera verme, mera verme.
Mera verme. Mera.
Pa- pardon pardon.
Ya.
<laughs> Şimdi ne yapıyoruz?
İlk başta istavriti atacağız. Yaklaşık seksen santim bir zulamız var. Kısma kurşunumuz, istavrit kancamız. Şamandıramızı da klipse takıyoruz.
Işığını da yakmaya göster.
Kapatmayı unutmayalım, yoksa
Balık alıp gider.
balık değil. İlk atışta şamandırayı
Mahvolduk o zaman.
bırakmış oluruz. Ali'nin en sevdiği iş.
Evet.
Bunun özel bir adı var mı?
Fosfor. Evet Ali. Sen yemsiz at, vurur.
<laughs> O kadar, <laughs> o kadar güveniyoruz var.
Lan İstavrit'ten başla da.
Zıpkın avı yaparım ama bu arkadaşlar çok ısrar ettiler. Gel artık yani gel burada da işte bir şansını.
Karadan mı zıpkın?
Dedim bak balık bırakmam size. Ama arkadaşlar sağ olsunlar. Bu akşam kırdık balığı ya.
Vallahi
Vakit vakittir dedik. Bak vakit vakittir diyoruz, burada bekliyoruz. Bak açık söylüyorum bak.
vallahi ateşi de yakacağız herhalde. Tutarlarsa güzel bir balık yiyeceğiz. Palet izi de hazırlıklarını tamamladı. Kaç kilo?
Ee, aha şurada.
Herkes bir yaklaşsın.
İşte aldık balığımızı.
Mal burada.
Bu başlangıç.
Yemimiz.
Bu balığın adı ne?
Sargan.
Zargana.
Zargana.
İnce işçilik. El dokuması, Trabzon burması.
<laughs> Üstten doğru göster onu bak. Tersten girip bak.
Ya buna e, bazıları buradan giriyor. Yani parlak yerden giriyor. Ben tersten giriyorum. Arkadaşların çoğu yadırgasa da
Etli olduğu yerden.
giriyorum.
Sonra tam ters yapıp
Tam kanca boyunda tersten oturtturuyoruz.
aynen. İçeri.
Yemimiz böyle askıda kalıyor. Her harekette parlıyor. Rastgele.
Evet. Baş... Beni yakalamayın da. Vurdu mu, vurdu mu?
Şimdi aldık balığı. Besmele çektik attık.
Welat Allahümme Allahümme salli ala Muhammed kema sallayte ve dönün.
Hafif boşluğunu alıyoruz.
Yok ulan sus. Ben atamayalım ben.
Bak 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 bak. Suyu da göster. Bak şamandıranın nerede olduğunu göster. İleride bir ışık var.
Gözükmüyor ki, çok karanlık.
İleride bir ışık var. Oturalım ya. Keyif zamanı şimdi. Ben uğraşamam öyle ayakta durmalarla. Şamandıra battığı anda başlıyoruz. Zımba vurup balığı dışarı çekeceğiz. Şimdi şu an daha saati gelmedi. Yani böyle bir saat daha var. Şimdi istavrite deniyoruz.
Yem.
İstavriti almamın sebebi yem.
Yem.
Ee, çinekopu e, almak için. Ondan dolayı başlayacağız yavaş yavaş.
Kolay gelsin. Rastgele.
Eyvallah.
Evet, yemlikler geliyor. Yemlikler geliyor. Ey yaşa.
Benim yemimi atma, yem kalsın.
Yemlikler geliyor.
Nasıl balık tutma süreci, heyecanlı mıydı?
Ee, ilk açılışı yapmak önemli olan, çok heyecanlıydı.
Ali'ye bırakmamak gerekiyor.
Ali'ye bırakmamak lazımdı çünkü Ali ilk balık ve tek balık olabilirdi ona kalsaydı. Şimdi bu akşam bereketli olacak inşallah.
Hadi rastgele.
Eyvallah.
Geliyor. Kapat oğlum, boş olalım. <laughs> Oo, yemimi almış tüh.
Ey yaşa. Çılgın istavritler.
Yedi mi yemi?
Hop. Tut onu. Tamam tamam geliyorum. Geliyorum geliyorum. Geliyorum.
Yem bakayım iş görür mü?
Görür.
Oho.
İkinci atışını yaptın, ikinci balığı da aldın. Buradan Mavi Toros'a bir şeyler söylemek ister misin?
Buradan Mavi Toros'a, Mavi Toros çok uzaklara atıyorsun kardeşim. Çok uzaklara atıyorsun. Biraz yaklaş. Bana doğru çok yaklaşma.
Evet, zorlu şartlarda balık tutuyoruz. Burada üç tane profesyonel var. Aralarında amatör kaldım. Kameramanlık yapacağız. Yapacak bir şey yok. Evet, balıklarla konuşan adam da
Yok yok boş olması lazım.
yapma. Montajlarız ya.
Ya montajlaman önemli değil. Biraz... Şu an ben vuruyorum ona. Hep böyle olman lazım ki balık vurduğu an zımbayı koyasın. Görüyor musun? Şu şekil hissetmen gerekiyor.
Ne anladın?
Hiçbir şey.
Anladıklarını anlatırız.
Ya boş ver oğlum ya.
Biz doğaçlama diyoruz.
Doğaçlama olmaz.
Kafa bandın çok güzelmiş. Link var mı?
Var. Balık
Hoppa, beni alıyorlar.
Oğlum niye bu şimdi girip balık vurdu ya?
Dur. Ali olsan tecavüz.
Arkadaş ya hep işkence.
Ali yetiş oğlum. Çok güzel istavrit var. Bu akşam istavrit şov yapacağız.
Vallahi şu an kımıldıyor. Ama çıkarsa o onun
Yalan bal
Zaten
terbiyesi.
diyarında bulunmayalım.
zaten batarak batarak geliyor. Büyük ihtimal aldım.
Lazım onu.
Var onda ya.
Var tamam.
Olması lazım ya. Olmazsa var ya, bırakıyorum ben.
Yok yok. Var onda balık.
Bırakıyorum.
Var onda balık.
Sen karadan zıpkınla atmaya çalış.
Ya hiç sorma. Nereden düştük bu hallere ya?
Çıktı.
Ya ama olmaz ki böyle terbiyesizlik ya.
Bak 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 Ali bak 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 nasıl geliyor bak bak.
Ya atıyorlar bizim bak bak yemlerimizi şey. Ya yaptığımız oyunu belli.
Evet, kamera kameramızı hemen profesyonellere çeviriyoruz.
<laughs> Şeylik sana onluk zıpkın alacağım bunun için. Üstten aşağı atacaksın. Abi iyi de bir istavrit ha. Canavar. Ey yaşa. Şunun boyutuna bak ya. Eşek istavriti. Çok güzel boy. Müthiş boy.
Şimdi bunları toplayıp çinekopa yem mi yapacağız?
Evet bunları bunu pek yapmayı da düşünmüyorum işin aslı.
Oo, harbi ha. Bir daha gösteririz.
Bunu bunu yapacağımız ızgarada kullanabiliriz.
Aldım aldım. Ay yavrum be. Gelişe bak gelişe.
Bel vuruyor, bel vuruyor.
Gelişe bak gelişe.
Ho!
Aslanım benim be.
Evet.
Hey.
Mavi Toros da şovunu yapmaya başladı.
Ya Orkinos gibi.
Isındı.
<laughs> Bak bak Fatih de almış bak.
Aa, dişli gibi asılıyor ya.
Bak şunun güzelliğine bak be.
Hangisinin? Bunun mu?
Ya sen aldıysan bırak.
Evet, paletizi
Evet.
Kapat, kapat kamerayı.
paletizi durmuyor.
Kapat kapat dedik.
üçte üç.
Kamerayı kapat.
Bırak lan yememi bırak.
Abi oğlum istavrit gerekiyor. Şşş. Bırak az.
Az abi ben balığı gar
Bakalım.
Sen gel.
garantiye bir alayım da dur.
Oğlum ne kadar salmış o.
Araba.
Haberi olsana.
Tamam şimdi istediğiniz hamleyi yapın.
iki kilo bir sargan, iki kilo istavrit.
Sistem güzel ya. Şu ana kadar ziyan eden yok. Herkes attığı gibi çekiyor.
Şimdi ben istavrite Türk lirası diyorum. Birazdan da Türk lirasını dolara yani çinekopa çevireceğiz.
Vallahi ben şu an ateşi bekliyorum. Mangalı bekliyorum.
Ma
Fatih'inki zehirlidir yemeyin.
Ateş. Evet, mangal.
Allah ekip sağlam. Ekibin peşine takıldım. Güzel de balıklar tutuyoruz. İstavritler çinekopa dönecek. Tutarsak güzel bir ateş yakacağız. Mangalımızı yapacağız.
İçine koplarda ızgaraya dönecek.
Izgara mı yapacağız?
Oho.
Izgara.
Nefes aldırmadan dışarı çıkarıyoruz onu. İlk nefesi kayaların dibinde alacak.
Gel yavrum. Güzel yemlikler bunlar.
Bu kancaya takıldı mı daha düşme şansı yok herhalde.
Yani içecek suyu varsa düşüyor da genelde yok.
Nerede kalmıştık?
Evet. <laughs> Mavi Toros şovunu yapmaya başladı.
Palet izi görsün de kıskansın bak bak. Aa, hiçbir şey bilmiyor. Ben hep ben öğrettim ama ustaya saygısızlık var.
Aramızda kalsın, balıklarla konuşan adam diyor ki paletizinin taktikleriyle balık tutmayı öğrendi diyor.
Ya ustadır. Ben bu olta işinde Levent'ten balıklara konuşan adamdan başlasın tanımam. Şu kovayı da doldurduk mu akşam aldık kaçarız onları. Baksana şu güzellere ya. Devam.
Gelmeden önce kaç saat YouTube videosu izledin?
Fatih.
Üç.
Bu sarganı bak.
Oğlum.
Lüfer gibi duruyor. Şuna baksana.
Ufak ufak balıkları toplayın Allah'ın ya.
Ya arkadaş ya. Kıskançlığından çatlıyor.
Kıskanç mı?
Çıkaracak ha şimdi zıpkını atacak onlara.
<laughs> Aynen.
Kenarda.
İyisin ben gel al.
Az, az daha sola at, atamıyoruz ya, az daha sola at.
Oğlum beni niye buraya koydunuz ya?
Üzerinde
Düz orası düşmeyesin diye oraya koyduk seni.
Ay üst üste atmış ya. Kıskanıyor beni, kıskanıyor beni.
üzerinde baskı var.
Gelmiş atmış benim. Bak bak benimkini çekiyor. Bak hop. Aa, üç kardeş yaptık, iyi iyi.
A Al.
Ha, Levent'e lafım yok da şu Fatih var ya.
Tek oltanı dediğimi yapar mısın?
Aldım. Lan Levent ağzına tüküreyim ya.
O nasıl bizim var falan. La Çino.
Oğlum ne kadar sıcak vurdu ona ya.
Çinokop'u öyle zımba atmıyoruz manyak.
Çekiyor muydu? <laughs>
Demek şey yap.
Kayıtlarda, her şey kayıtlarda.
Oo, yakalandık.
Fatih. Orkinos'u öyle zımba atmıyorlar şerefsizim var ya. Kancada.
Ben atıyorum, ben atıyorum. Atıyor benimkinin yanına.
Balığın ağzı kancada.
Diyor ki yani alacak benim. Ya, yerim Anadolu çocuğu. <laughs>
Balığın ağzı kancada kalmış. Çeksin bak. Bak bak ha çekiyor. Balığın ağzı kancada.
Lan bir de almıyorum abi lüfer. Arkadaş var ya. Ha, yemim de gitti değil mi? Ben biliyordum böyle bir şey olacağını.
Balığın ağzı kalmış yani.
Üzerine oyunlar oynanıyor.
Ya harbiden bunlar hep böyle ya.
Yok yem gitti. Yok öyle oldu. Yok düştü.
Bak boş kanca atıyorum.
Yok sıçradı.
Boş kanca atıyorum.
Yok bilmem ne oldu. Balık dedim ha bak gelecek hemen gelecek bak. Sıçraya sıçraya. Düşme yok. Bak görüyor musun? Ey yaşa.
Boş kanca attım aslında. Boş kanca. Ey yavrum ey. Bu balık benden palet izine gelsin.
Tüm sevenlere gel.
Yıllar yılları kova. Nerede o şarkı? Neydi o? Neredesin İstavrit? Bak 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 bak. İşte Orkinos. Fatih sen de böyle balık tutabiliyor musun?
Zımba, zımba öyle değil böyle vurulur diyor.
Nerede? <laughs> Anlatma. Mümkün değil anlatamam. Aa!
Allah.
Lan Orkinos gitti. Ya dur oğlum dur. Yem yapacağız seni.
Evet, sıra ustaya geldi. Adamları yarım saattir izliyorum, öğrendim ya. Bu tam dibe mi çekecek?
Yok yok öyle yeter yeter yeter.
Görmüyorum nerede?
Ali'nin kafasını al at.
Az gözüme tutmadı.
Devam et.
Öne git.
Orkinoslarla konuşan adam. Neydi o? Vakittir.
Arkadaşlar vakittir. Bir de bir.
Ne yapsak bu? Vak.
Ama düştü düştü.
Yok düşmedi.
Hareketlenmedi.
Çek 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 çek. Vakittir.
Abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın.
Kesinlikle. <laughs> Buyur.
Ah. Osman burada.
Göster şu of of of. Var var ya öp be.
Orkinos zımbası attım ona.
O, <laughs> onu tek sadece mavi toros yapıyor biliyordum ben ama.
Ha, mavi toros mu yapıyor?
Aç bakalım kovamızda ne var?
Hadi. Tamam.
Orkinos. Mavi Toros'un Orkinos'u ha.
Evet mangallıklar tamam.
on dakikada bu kadar.
Mangallıklar tamam. Evet vakittir sendeyiz.
Aldım aldım.
Az bir dakika şurayı bak.
Aldın mı?
Geliyor geliyor.
Of of.
Şurayı bir çek.
Dur şimdi vakittirin balığı göreceğiz. Haydi bakalım. Bak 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 nasıl aksiyon veriyor.
on dakikada izledim, hemen olayı çözdüm yani. Düştü.
Var mı on kilo?
Düşürme olayını da çözdü hemen.
Orayı da bağlıyor. Yok oğlum ya. Mavi Toros'un öğrencisi. Hadi bakalım. Hay be. Gelsin gelsin. Şunun güzelliğe bak bak bak.
Barbun barbun.
Seviyor bu adam bu işi ya.
Evet, zirvede bırakıyorum.
<laughs>
Yemek, yemekte görüşürüz.
Orkinos'u da alalım şöyle. Gece şamandıra ile yemli istavrit avı. Sahnede vakittir. Şimdi istavritimizi aldık ama istavrit. Şöyle tutayım. Bizim limitler dahilinde olmadığından dolayı güzelce nazik çıkarıyoruz.
At yalan.
Öpücüğü unutmayın. Ve suya gönderiyoruz.
Evet, daha büyükleri gelecek.
Evet. Ne kadar küçük salarsak o kadar büyük balık bizi bulur. Bunu unutmayın.
Vakittir.
Hoppa. Gördüğünüz gibi neymiş bu? İstavrit. Yemli istavrit. Şamandıralı. Vakitte kalın.
Hızlı başladık. Hızlı gidiyoruz. Şimdi balık temizleme zamanı. İstavritler.
Şöyle de elimize alalım mı?
Daha ne olsun.
Yani taze taze mangallıklar. Tabii küçüklerini attık. Güzel balıklar bize nasip oldu. Hemen başlayalım.
Tutmasında, temizlemesinde, pişirmesinde varsın.
Tabii ki.
Her masada varız diyorsun.
Balıkları yemliyoruz şimdi. Sese bak sese. Duyuyor musun?
Kafaları kopartırken göstermiyorum. YouTube'un ihlallerine takılmak istemiyorum. Evet.
Balıkları temizledik. Şimdi denizde, ama harbiden denizde sıcak ha. Gece saat şöyle gösterelim. on iki buçuk. Yakaladığımız balıkları şimdilik ateşimizi yakacağız. Düz bir alan bulalım. Ondan sonra mangalımıza başlayacağız. Ateş alabilir miyiz?
Sana sürprizim var.
<laughs> Neymiş o? Yok artık. <laughs> Görüyorsun adam mangalcı ya.
Emanet, emanetsiz dolaşma.
<laughs> Tabanca gibi çakmak almış adam. Şuradan da bir sürpriz verelim o zaman. Çok güzel bir doğa yürüyüşüyle beraber e, Vakfıkebir'in Çamlık Deresi. Harika bir ortam. Zaten güzel bir video olacağını düşünüyorum. Güzel bir kamp yapacağız.
Ateşimiz olacak. Ta- tavada balık.
Kesinlikle balık. Aynen.
Bol tereyağlı.
Kesinlikle güzel bir video olacağını düşünüyorum.
Daha ne olsun. Her şey sizler için. Vakittir.
O kadar vakittir.
Bu emekler için bir like alırız.
Yani kesinlikle bunlara göz ardı etmeyin ya.
Evet, ızgaramızı yakıyoruz.
Hoppa.
Mavi Toros yine işin başında.
<laughs> Yine bütün işler bize kaldı.
Şu keyfe bakın ya.
Saat söyleyeyim. on iki kırk. Gece yarısı on iki kırk.
Tuttuğumuz balıkları çatır çutur yiyeceğiz şimdi.
Eve getirme derdi yok.
Kılçıklı mı yiyeceğiz, kılçıksız mı?
Ben kılçıklı seviyorum ya. Bu balığın neyini çıkaracaksın kılçığını? Ay yavrum şuna baksana ya. Onlar şu büyüklerini hep ben vurdum. Tuttum daha doğrusu. Şu küçüklerini de Fatih tuttu. Yazık günah ya. Bunu da kayıt alırsan sevinirim. <laughs> Şuraya bak. Şunu tuttuğu balıklara bak. Yazık günah ya. Ben bunları salıyorum ya.
Bu köşeye koy da paletizi oradan yer. Kendi tutuklar.
Aynen aynen. Aa, paletizinin canavarı buldum. Bak bak şu şu. Güzeline bak ya.
Ay budur lan.
Evet, Çinekop başladı.
Adam balıklarla konuşuyor.
Allah zamanı varmış demek ki. Beklemek gerekiyormuş. Ey yaşa.
Eline koluna sağlık.
Ben daha şamandırayı anlardım. Ya sen neredesin ya? Neredesin oğlum? Nerede? Neredesin?
Evet. Pale palet izi imzasını atıyor.
Evet. Neredesin ya?
Takımın videosunu çekeceğim.
Takım on numara. Takım on numara iş yapıyor. Levent'in yolladığı takım müthiş iş yapıyor. Yani çıkma şansı yok. Balığın çıkma şansı yok. Ay bebeğim, ay yavrum.
Hmm.
Yar yarasın.
Afiyet olsun.
Oh var ya. Evet. Oğlum acele et, acele. Balık soğuk yemez, gel.
Sen çek.
Ozan gel, Ozan yaklaş.
Arkadaşlar sizler için yiyorum.
Ya bu ne bunu yemesen ne ki?
Vallahi öyle ya gerçekten. Fatih'im var ya.
Levent abi.
Hey yaşa. Bak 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 malzemeye bak malzemeye.
Şunu, şu ufak balığı yakalayan Fatih'dir, yüzde yüz. Şu ne oğlum ya?
Hmm.
Bir dakika. Şimdi burada bunun kaç tane balığı var sayıyorum size. Bir, iki.
Sayamazsın.
Sadece onları tuttu.
<laughs> Sayamazsın ki. Ben mangalı yaktım.
Geri kalanlar bizim.
Aha aha bir.
Ama en büyük en büyük işi o yaptı yani, mangal yakmak.
Mangalı yaktım.
Gece
Ha.
Evet.
saat bir.
Vicdan teşekkür et bana.
Gece saat bir.
Adamsın.
Eyvallah.
Bu saatte mangal yapan balığı tutmuş sayılır.
Bak bunu yayınla.
Vallahi öyle.
Kam kamerayı kamerayı kapat sonra e, gerekeni söyleyeceğim ona.
<laughs> Bu adamları yayınla. Gerek yok.
O adamsın kısmını biple. <laughs>
Evet arkadaşlar, her şey sizler içindi. Kendinize iyi bakın. Kanalları takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.